Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben yine solo girdim. Belerick. Niye? Bıktım. <laughs> Altın koridoru seçiyorum, XP'yi seçiyorum. Olmuyor yani, kalmıyor yine. En iyisi dedim midle dolaşımıma devam edeyim. Dolaşım kaldı. Karşıya bakın. Şampiyonlar Ligi. Helcurt var, Franco var, Argus var, Kerry var.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Yani Hindi aldıydı herhalde.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Yo, yine almamış, pardon.
Hepsini ez ve geç.
Yani midde şey oynayacak Harley.
Minyonlar doldu. Toplan!
Bu arkadaşımız. Pardon, sorry maymun. Ben bu maçın gidişatını seçme ekranında anlıyorum zaten. Salak değilim. <laughs> Bak, Franco'ya bak. Dur ona bakacaktım, pardon. Hadi git sen mavini al.
Dur, gitme.
Bak yine gidiyor oraya. Bu Franco'lar niye böyle bilmem. Tamam Valir. Ben ayakkabımı buraya. Aha.
Dur, gitme.
Geri çekil.
Al lan ilk kanı, vurmak istemiyorum.
İlk kan.
Gider ayak beni çekiyor bir de. Allah. Biz şey alalım botlarımızı. Sonrasına bakacağız.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Bu saatte ne işin var? Bu arada ben saat gece 3.30 falan gördüm la, gördü.
Toplan!
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Gördü. Çünkü şey gündüz çok sıcak oluyor dedim.
Düşman katledildi.
Ama şu anda yine cihaz yanıyor.
Geri çekil.
<clears throat> İnşallah ses sorunu ve donma gibi bir şey olmaz videoda. Neyse, ne yapacaktım ben? Dedikodu yapacaktım. Gel gel maymun, al burayı.
Toplan!
<clears throat> Ay boğazımla şey yap böyle. Sıcak ya, terliyoruz, soğuyoruz, sonra
Takım arkadaşın katledildi.
soğuk su içiyoruz. Ondan.
Geri çekil.
Hadi aslanlar aldınız orayı. <clears throat> Neyse çekilin kenara. Adam hala benim peşimde ya. Bak Allah aşkına tipe bak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aman Helcurt'a kill verdik. Hadi dur şeyi alalım ya. Ya da antik zırhı alalım. Bir dakika.
Düşman katledildi.
<clears throat> Ayaz'ı alalım, Ayaz'ı.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Vazgeçtim. Kardeşim sese geldi de. Anam kaçırdık onu o canla.
Geri çekil.
Lan niye geri çekileyim? Vur işte. Bu sesle bağırttırma beni. Adamın farmını da böl. Mis.
Seri katil. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Global Belerick izleyin.
2'de 2.
<laughs> Helcurt için de bana çok şey lazım ya burada.
Gitme. Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Toplan.
Aldı ya. <laughs> Yukarıya gideyim ben tekrar da. <clears throat> Gecenin üçünde de Mobile Legends'a girmezsin ya. Bir de gece deneyim dedi.
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Bu maçtan önce bir maç girdim ben.
Dur, gitme.
Ya açsın ya. Gördü.
Ağaç çiçeklerini
Ay vallahi yanlış yerde ulti açtım. Abo. Çok kötü oldu bu. Geri çekil, geri çekil kardeşim. Geri çekil.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Hadi geri çekilin. Franco'ya bak.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarladım.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Yakalarsan alırsın.
Düşman 2'de 2 attı.
Ama ne diyeyim, ne diyeyim. 0-2 maymunumuz var. <coughs> Ondan sonra bakalım.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Öyle işte. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Dur, gitme.
Ya Valir.
Takım arkadaşın katledildi.
Valir.
Düşman seri katile bağladı.
Tamam, toplanırım.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Fiske alsaydım keşke. Kendime çalıştım bugün.
Kuleniz yıkıldı.
Kuleyi de verdik. Şu parlak zırhımızı alalım da sonrasına bakalım artık. Yürü. Düş önüme. Bir kere olsun Hanabi'ye gitmedim ben. Üste geziniyoruz hep. Git aç. <laughs>
Düşman katledildi. Düşman kana doymuyor.
Aferin Hanabi.
Buraya kadar.
Güzel Hanabi. Güzel. Ne yapsın garibim orada tek tek başına yani. Gidemedim ki. Gitti hadi. Şey yapma. Küçük enişte.
Zaman size kitaplardan
Saldır.
Hanabi gel.
öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Kuleniz saldırı altında.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yetmez.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Tamam güzel, orayı gördü.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Parlak zırhım da yok ya. <clears throat> Şey yapmak istemiyorum. Girmek istemiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Adıyaman tütününe ara vereceğim. <laughs>
Üst kuleniz saldırı altında.
Aldım. Franco gel. Gel Franco. Bak hele bak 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 harekete bak harekete.
Bir düşmanı katletti.
Çam çiçekleri rüzgara karşı.
Seri katil.
<laughs> Harekete bak.
Saldır.
Allah'ım yarabbim. Adam elinden geleni yapıyor.
Yeniden doğacağım.
Düşman katledildi.
<laughs> Bir de ne almış? <laughs> Kendini donduruyor da. Allah'ım. Oy, delireceğim.
Düşman katledildi. Takımın lordu katletti.
Aferin küçük enişte. Sen hakkında kötü düşünmüştüm de. Aferin sana.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi şeyi bir alalım. Helcurt'a antik zırhı alalım.
Saldır!
Tüm hayatlar biriciktir.
Toplan!
Dur oraya toplanırız da orada bir tane keri var. Yukarısı yangın yeri.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Ne güzel akıl bunlar.
Saldır!
Gitme. Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Şurayı gör.
Toplan!
Gör. Bir kişi için ulti açtım. Alamadık mı onu? Ay ben de diyorum niye gitmiyorum ben üstte.
Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Ay Hanabi.
Düşman katledildi.
Helal olsun sana valla. Valeri de alırız. Şimdi de şey.
Takım arkadaşın katledildi.
Argus.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Düşman 2'de 2 attı.
Tamam. Sensin tamam.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam sensin tamam. Ben öleceğim tamam.
Katledildin.
Tamam.
Kan gelen toprağa.
<laughs> Tipe bak Allah aşkına. <laughs> Donduruyor bir de kendini. Aa, yanlış attım maymun. Maymun iyi. 5-2 gidiyor. Arlot'umuz 4-7 gidiyor. Küçük enişte Harley 6-5 gidiyor. Hanabi de 5-4 gidiyor. İyi. Alırız bu maçı.
Ezip geçti.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Bir şey anlatıyordum ben. Ha maç. Bu maçtan önce bir maç <laughs> girdim. Ama ben şey yaptığımı zaten anladım. Onlar Allah'ın lütfuydu. Bizde şey Allah'ın cezası. <laughs> O kadar kötüydü yani. Bir de benim burada şimdi cam falan da açık gecenin bir yarısı. Balkon, cam.
Takımın bir kule
Sitedekiler duyuyorsa
Binlerce
yıktı.
<laughs> artık diyor gece gece ne konuşuyor bu diye.
yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Argus bir gelse buraya. Üf. Keriye gidelim keriye.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler
Kuleniz yıkıldı.
Ben de şuradan çevireyim.
sunar.
Takım arkadaşın katledildi.
Koş.
Düşman seri katile bağladı.
Buraya kadar.
Aferin Hanabi.
Lord'a saldır.
Olur.
Tamam.
Dur, gitme.
Maymun yokken mi orada saldıracağız? Bak oraya gireceğiz biz.
Umut tohumları bütün ülkeyi sarar.
Tamam mı?
Buraya kadar.
Bak ben biliyorum. Gördü o bizi. Sen çekil ana bir uyma onlara. <laughs> Daha Lord'a gidecek bunlar.
Hanabi.
Düşman lordu katletti.
Ay çiçeklerini rüzgara karşı.
Takım arkadaşın katledildi.
Verdiğim hasar yansımaya bak.
Düşman 2'de 2 attı.
Kimse yok. Burada olsaydı bizimkiler. Ya Hanabi girmeseydi çok iyi olurdu.
Düşman katledildi.
Ama aldı. Güzel oldu.
2'de 2.
Sesim de bugün o kadar kötü çıkıyor ki bir daha şey yapmayacağım.
Saldır!
Böyle terledikten <laughs> sonra buz gibi su içmeyeceğim. Bu video kaydederken de kötü oluyor yani.
Takım arkadaşın katledildi.
Vay eşek vay. Vay eşek vay.
Kuleniz saldırı altında.
<coughs> Eşek.
Tüm hayatlar biriciktir.
Vay eşek vay.
Kuleniz yıkıldı.
Mental sağlığım iyi değil.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Bir de nasıl tarıyor bir de. Nasıl tarıyor bir de.
Kuleniz saldırı altında.
Ay neler yapıyorum ben.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
<clears throat> Ne yapacağız? Argus orada. Argus'a bir ulti açtırt. Geliyorum zaten. Allah'ım.
Düşman kana doymuyor.
Ya sizin
Toplan. Kuleniz saldırı altında.
abicim.
2'de 2 attı.
Bak misilleme de açtım buraya. Kendini dondurup durur ya Rabbi.
Çiçeklerini rüzgara karşı.
He he tamam.
Geri çekil.
Geri çekil işte.
Katledildi.
Devam etme oraya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, ikimiz varız sadece. Yani neden devam ediyorsun ki? Eşek miyiz biz burada? Gecenin bir yarısı girmişiz.
Gitme.
Gecesi de aynı, sabahı da aynı.
Tüm hayatlar
Fark etmiyor yani. Hani bana diyor ya bazı yorumlarda. Benim en sonki change videomu izlememiş eşek.
Düşman katledildi.
Geri çekil geri.
Geri çekil.
öldüğümde yeniden doğacağım.
Doğru dürüst ne bir işte ultisi var ne de fiskeyi doğru attı. Allah'ım ya Rabbim.
Üst kuleniz saldırı altında.
Kardeşim o maçı sonuna kadar izlememişsin herhalde, baştan başlayıp.
Önce koridor lordu aç.
Ondan sonra boş yapmış.
Üst kuleniz saldırı altında.
Salak.
Önce koridor ittir.
<laughs>
Düşman katledildi.
Salak. Vallahi böyle söylemek istemiyorum ama salak işte.
Takım arkadaşın katledildi.
Yorum yapmak için yapıyor. Dikkat çekmek için, ilgi çekmek için.
Düşman 2'de 2 attı.
Eşeksiniz siz de.
Toplan!
Gel. Gel.
Lord'a toplan.
Gel.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Vallahi açarım. Ultiyi açtığım yere bak.
Dur, gitme.
Hadi Belerick oynayanlar gelin. <laughs> Ben bir kere global bir, no bir Belerick'im. Küçük enişteye bak. Senin hakkında iyi, güzel yorumlar yapmıştım ama vazgeçtim.
Saldır!
Tamam. Yansımamız tamam. Şimdi ne alalım? Ultim de yok.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir
Salak gibi orada ulti açtı.
Düşman lordu katledildi.
irademizi
Düşman kana doymuyor. Arkadaşın katledildi.
Lan öldüm lan öldüm.
Düşman 2'de 2 attı. Düşman katledildi.
Maymun bir aferin maymun.
2'de 2.
Ha. Şey alalım, ölümsüzlük alalım.
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Maymun kurtarırsa bakamıyorum da.
Seri katil.
Aferin maymun. Aferin. Helal ki, devam ki. <laughs> Öldün.
Buraya kadar.
Allah seni kahretmesin.
Düşman seri katile bağladı.
Puh. Geri vites yap. Ben. Gel küçük enişteyle Arlott gel. Gelin bakayım. 9 9 5 11.
Kuleniz saldırı altında.
Maymun yine oynamış yani. Bak fight'e girme.
Buraya kadar.
Aferin. Gökkıran mı çıkmış o?
Saldır.
Sanki gökkıran sesi duydum.
Üst kuleniz saldırı altında. Saldır.
Evet, gökkıran çıkmış. Gökkıran sesi duydum çünkü.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Ay.
Düşman kendini aştı.
Gördün mü? Eşeği gördün mü? Arlott eşeğini.
Üst kuleniz saldırı altında.
Arlott eşeğini gördünüz mü?
Topraklarımızı aşındırabilir ama demir
Kuleniz yıkıldı.
Ondan sonra bana ağzını yüzünü Bir tane düzgün ulti yok.
irademizi
Bir tane bilmem ne yok.
Bir düşmanı katletti.
aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Kuleniz yıkıldı.
Eşeğoğlu eşek misin nesin?
Üstünüz saldırı altında.
E sen de öleceksin. Benim yansımam var. Ne yapabilirim? Yani solo girince gerçekten kötü. Solo oynamak kötü yani. Solo olduğun zaman takımla anlaşamıyorsun. Senin de beynin otomatikman şey yapıyor. <clears throat> Duruyor yani, böyle mallaşıyorum ben.
Toplan.
Dur, gitme.
Düşman katledildi.
Argus oyun bitirmeye çalışıyor da. Drone'a girme.
Gitme.
Aç çiçeklerini rüzgara
Bak hele ultiyi nerede açtım yine.
Düşman ezip geçiyor.
Allah seni kahretmesin çocuk. İstediğim yerde ulti açamadım. Allah'ım yarabbim. Ölümsüzlüğü koyalım da cebimize.
Düşman aman vermiyor.
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Şimdi Argus'un zaten ultisi çabuk dönüyor. Hana bir çekil, Hana bir çekil.
Düşman destan yazıyor.
Ha.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik
Düşman katledildi.
Öl öl.
yemyeşil.
Ondan sonra şey yap. Sur ver. Tabii. Sur falan da vermeyeceğim.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Argus oyun bitirdi.
Üst kuleniz saldırı altında.
Sen nereden biliyorsun abi benim orada olduğumu? Pardon.
Tüm hayatlar biriciktir.
İyi de o nasıl bildi benim orada olduğumu?
Üst kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Ya hak deyip salladı mı?
Seri katil. Düşman lord saldır.
Ok fırlatır gibi. Eşşoğlu eşek. Nasıl anladı acaba? Gördü mü ki? Aa, nasıl görecek de? <clears throat> Vallahi beni çok şaşırttı Franco.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Öldüm öldüm.
Toprak,
Lan öldürün artık.
Düşman 2'de 2 attı.
Abo cana bak cana bak Kerin.
toprağa gider.
Bakalım Keri 12-8 gidiyor.
Saldır.
13-5'te Argus gidiyor. 10-10 küçük eniştemiz var. 5-14'te Arlot'umuz var. Güzel. <laughs> Tipe bak Allah aşkına Franco'nun. Ama ben Franco'nun orada beni çekmesini bilmiyorum. Tekrar izleyeceğim. Yani beni nasıl görebildi acaba?
Saldır.
Yani tahmin
Geri çekil.
etmiş olamaz herhalde. O nasıldı yani?
Lord'a saldır.
Şaşırdım valla, hala şaşkınlık içindeyim.
Toplan.
Adam herhalde okumuş üflemiş de girmiş oyuna.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ha.
Takım arkadaşın katledildi. Üst kuleniz saldırı altında.
Argus bu bitirir yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Ne diyelim.
Bozgun.
Baktık, denedik, gördük. Gecede olmuyormuş. Yine Mistik'ten ne kadar düşebilirim acaba? Tamam güzel.
Yani şimdi ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Sana atıyorum maymun. <laughs> Beğenimi. Sen eşeksin, koca kafalı eşek. Şimdi böyle söyleyince de yoruma geliyorlar. Ne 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 ne. Canımı sıkıyorlar. <laughs> Neyse, buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.